İstanbul Tuzla'daki kapkaç anı MOBESE kamerasına yansıdı. Çantasını kaptıran mali müşavir aracın peşinden böyle koştu. Görüntülerde yok ama olayın öncesi var. Mali müşavir bir bankadan 25 bin lira para çekti. Bir şirketin güvenlik görevlisi de onu takip ediyordu. Müşavir bankadan çıkınca telefonla kapkaççı arkadaşlarına bildirdi. İşte bundan sonrası kamera kayıtlarında. Mali müşavir Tuzla sahil yolunda aracını park ediyor, ofisine gitmek için yürümeye başlıyor. Elindeki çantada da 25 bin lira var. Mali müşavirde yüklü miktarda para olduğunu bilen kapkaççılar da bu araçla ona yaklaşıyor. Aracın camından sarkan biri çantayı kapıyor. Araç hızla uzaklaşıyor. Mali müşavir de peşlerinden koşuyor. Ancak nafile, araç gözden kayboluyor. Mali müşavir de polisi arıyor. Polis MOBESE kayıtlarını inceledi, kapkaççıları yakaladı. Bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıyan bu kapkaç da Beylikdüzü'nden. İçinde kapkaççıların bulunduğu bu otomobil kaldırımda yürüyen kadını takibe alıyor. Kadına yaklaşan araç yavaşlıyor. Sonra bir kişi içinde 150 lira bulunan çantayı kapıyor. Araç hızla uzaklaşıyor. Kadın da yardım istiyor. Görüntüleri inceleyen polis kapkaç yapılan lüks otomobilin kiralandığını tespit etti. Sonra da 4 kişilik kapkaç çetesini yakaladı.